Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız. Hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Derin sana böyle bir <laughs> sana böyle bir şarkı çıkaracağım.
Ara!
Şarkının girişte böyle olacak. Yap bakayım. <laughs> Nakaratı böyle olacak. Sonra, <laughs> sonra popüler oluyormuşuz arkadaşlar. Evet, hangi şarkı? Hu hu hu.
Hayır.
Sö <laughs> Sözsüz bir şarkı. Dünyada ilk defa sözsüz bir şarkı. Bu, bu şekilde.
Hayır. İstemiyorum.
Hayır. Ya işte yani espri yapmaya çalışıyorum. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Okul nasıl gidiyor?
Ben çok iyiyim.
Dersleriniz, sınavlarınız nasıl gidiyor? İnşallah derslere çok çalışıyorsunuzdur.
Ben çalışıyorum.
Ee, Gülüş ablanızın biliyorsunuz her zamanki uyarıları. İnşallah bol bol kitap okuyorsunuzdur.
Evet.
Okuyor musunuz?
Ya okuyorum ben ya. Okuyorum.
Duyamadım. Okuyor musunuz? Hep birlikte bağırın bakalım.
Evet.
Okuyanlar okuyoruz diye bağırsınlar ben üç deyince.
Okuyoruz.
Okuyor musunuz? Bir, iki, üç.
Okuyoruz.
Okuyun zaten. Evet, uzun süredir çekmediğim bir video ile karşınızdayım. Biz bugün ne çekiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Voleybol.
Derin iki haftadır voleybola gitmiyordu arkadaşlar. <laughs> E, çünkü biliyorsunuz rahatsızdı biraz. E, öksürüğü falan vardı. İyice dinlensin diye ben onu iki hafta üst üste göndermedim. E, ondan önceki o iki hafta öncesindeki bir haftada Ereğli'de olduğumuz için gidemedi. Üç haftadır üst üste voleybola gidemiyor. Şimdi bugün birlikte, kızım nereye kaçıyorsun? Göster plaklarını. Derin'in böyle plakları var arkadaşlar. Şimdi bugün voleybola gideceğiz. Sizlere voleybol vlog çekeceğim. Dur ya dur. Şimdi bu da Derin'in plakları arkadaşlar bu şekilde. Şimdi plaklarını takacak. Şimdi o zaman hazırsak, videoya da like attıysak hadi hep beraber Derin'i hazırlayıp kursa gidelim.
Gidelim.
Ay, kışı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz mevsim hangisi?
Bizim yaz.
Yorumlarda yazın bacım.
Bizim yaz.
Benim yaz kesinlikle. Derin toka. Evet şöyle bağlıyorum artık. Evet inşallah yamuk yamuk bir şeyler yapmamışımdır.
Evet bakın arkadaşlar burada arkadan.
Öreyim mi saçını da?
Burada. Hayır.
Aşkım ucunu öreyim ki çok yerlerde sürünmesin saçların, dağılmasın.
Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar ne kadar süründüğüm belli oluyor.
Evet arkadaşlar dizliklerini hemen yırtmış, mahvetmiş. Evet şimdi dizliklerini taktı. Hemen kollukların yanında bak. Kolluklarını da tak. Hemen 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 hızlı. on saniyem var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya ters taktım. Anne dur, heyecanlandırıyorsun beni.
Tamam on saniyede birini taktın. Diğer on saniyede ikincisini tak. on. Neden çıkarıyorsun? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ah. Ay dur.
Aferin. Kalk bakayım ayağa, şöyle bir göstereyim seni arkadaşlara. Buradan hemen voleybola kursa ışınlanalım. Şu şekilde. At bakayım, ileri git, bir smaç at bakayım. Yap bakayım.
Topla mı?
Odayı da mahvetmiş, dağıtmış. E, hayır, topsuz. Hop. Hop. Evet, şimdi hemen şunlarını giysin üstüne, kalın eşofman takımlarını giysin bunların üstüne. Oraya gidince soyunma odasına giriyoruz. Direkt bunları çıkarıp hemen top oynamaya geçiyoruz.
Antrenmana.
O zaman kursta görüşene kadar siz de videoya like atın o arada.
Oynamaya değil, antrenmana.
Evet.
Kışa gibi.
<laughs> Evde ne haldeydik, şimdi ne haldeyiz. Çünkü ciddi bir yağmur yağıyor. Böyle ince ince yağıyor ama çok fazla yağıyor.
Ne, ne arayan yerdeyse.
Asansördeyiz. Hasan abiniz hemen arabayı kapının önüne çeksin dedim. İnsan dedim, Deroş'um ıslanmasın.
Bu da kaka.
Dışarı yağmuru göstereceğim arkadaşlara. Bakar mısınız nasıl hızlı yağıyor? Açsana kapıyı. İnanmıyorum. Çok hızlı. Dolu yağıyor. Dolu gibi. Nasıl bineceğiz? Islanırız. Arabayı buraya getir. Arabayı buraya getir. Hiç <laughs> umursamıyor çünkü duymuyor bizi. O zaman ne yapıyoruz? Hadi koşuyoruz hemen. Koş! Koş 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 koş. <laughs> Evet, şimdi koştur koştur kursa geldik.
Hep şuraya bir şey sokmak istiyorum şimdi.
Nereye?
Şu T şeye, ama kayıtlı değilim ben.
Ne diyorsun ya? <laughs> Ha, kart. Anladım, kart diyorsun sen.
Şimdi kartı sokuyorlar, isim yazıyor.
Ha, kimlik kartı okutuyorlar gidenler. Hoca, hocalar okutuyor onu.
Evet.
Evet, şimdi hemen derin üzerini değiştirsin. Sonra ne yapalım?
Kameraya el salladı.
<laughs> Şey, derin kameralara yakalandı. <laughs> Tamam, hadi git üzerini değiştir hemen. Evet, Derin hemen arkadaşını buldu.
Kardeşimle buluştum.
Hemen bir sarılmalar. Değil mi?
O da hastaymış.
Aa, sen de mi hastaydın? O yüzden mi gelemedin?
Evet.
Geçmiş olsun.
Evet.
İyi, iyi misin şimdi?
İyiyim.
İyi. Bir daha hastalanmayın o zaman.
Ben de iyiyim. Evet.
<laughs> Tamam. Hadi siz biraz da...
Annemle güreşti diye voleybola çok güzel çıktık ama sonra yağmurdan.
Evet, çok fazla yağmur yağıyor değil mi? Tamam, hadi şimdi o zaman dersiz başlayana kadar biraz takılın hadi siz.
Evet. Okay.
Evet, üç hafta sonra hazır mısın? Hadi sıraya. <laughs> Sizi de çektim. <laughs> Hazır mısın? Güçlü vuruyoruz. Şimdi ısınmaya başladılar. Koşuyorlar arkadaşlar. Bakalım Derin yine nerelerde koşuyor, aralarda bir yerde. İşte burada Derin. <laughs> Önce üç tur koşarak ısınma yapıyorlar. Sonra çalışmaya başlayacaklar.
Şimdi karşılıklı iki arkadaş böyle birbirlerine e, atarak biraz böyle pratik çalışıyorlar. Çünkü e, geç, geçtiğimiz haftalarda dediğim gibi Derin üç hafta gelmemişti ve Derin gibi çoğu arkadaşı da gelemeyen olmuştu. Çünkü çoğu hastalanmıştı. Çok eksik vardı. Şimdi böyle karşılıklı çalıştırıyor hocaları. Derin orada görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Hadi Derin, vur şu topa. <laughs> Derin'i de çekemiyorum ki size. Gitti arkalara. Nasıl göstereceğim de bilemiyorum ki. Derin hariç bütün çocukları görebiliyorsunuz bence. Şimdi önce kendi elinde sektirecek, orada görüyorsunuz. Sonra arkadaşını atıyor. Gördünüz arkadaşlar. Önce kendi elinde sektiriyor. Sonra karşıdaki arkadaşını atıyor. Evet, Özgü hocası girdi kameralara. <laughs> Şimdi Derin'i şuradan gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Nerede Derin? İşte burada. Ee, burada. Aferin. Şimdi yakınlaşsın Derin. Birazdan bu tarafa gelir. Ben o zaman daha çok çekeceğim size Derin yakından. Evet, şimdi hemen şuradan araya girdim. Derin'le arkadaşına size şöyle çekeyim. Şöyle oynuyorlar karşılıklı. Kız güzel oynayın, video çekiyorum. <laughs> Aferin size. <laughs> Çarpıştılar. Bir şey oldu mu? Çarpıştılar. Şevval iyi misin? Evet, ufak bir kaza <laughs> yaşandı. Ama olur böyle şeyler diyoruz. Pes etmiyoruz. Ee, ne yapıyoruz? Oyunumuza devam ediyoruz. Sporda durmak yok. Kazalar olabilir. Her zaman <laughs> kendimizi koruyacağız derken yine Şevval ufak bir kaza atlattı. <laughs> Bence arkadaşlar bunu söylemek için söylemiyorum. Zaten siz de <laughs> görüyorsunuz. Bu kaçıncı kazanız? Kazazedeler. Ee, dediğim gibi görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Bence Derin bayağı yol kat etti. Bayağı da ilerledi. Daha mı ilerlemesin arkadaşlar? Çünkü eve topu aldım. Ona smaç şeyi kurdum. Ee, voleybol topu aldım. Ayrıca duvarın arasına ben size eve gidince göstereceğim. Smaç atması için böyle bir lastik var gerdirmeli. Ondan taktık. Evde bütün gün tak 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 top çalışıyor. Oynarken dikkat edin birbirinize. Böyle kazalar yaşamayın. <laughs>
Hayır ama ona gireceğini ben
Tam kazadan bahsediyordum. Orada Şevval bir kaza daha atlattı. <laughs> Dikkat edin arkadaşlar diyordu.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Tamam, hadi dikkatli oynayın. Hadi bakalım. Senacığım da Derin'in bizim sıkı takipçilerimizden değil mi?
Evet, merhaba.
<laughs> Hadi bakalım derse. Şimdi öğretmen e, dörtlü dörtlü gruplaştırdı arkadaşlar. Bir şeyler anlatıyor ama ben çok ses olduğu için, hocası da çok böyle bağırarak anlattığı için ben algılayamıyorum sesleri. Böyle karşılıklı takım gibi oldular.
Manşet çalışması yaptırıyor sanki. Evet. Evet. Üç pas istiyormuş. <laughs> Ben size tercümanlık yapıyorum buradan. Üç pas istiyorum diyor. Derin hiç yerinde duramıyor. Dinlerken bile kıpır kıpır. Şimdi yine hocaları öğretiyor. İşte dört kişi bu tarafta, dört kişi filenin diğer tarafında olacak şekilde bir çalışma yaptırıyor. Kalabalık da bir gruplar. Bakalım şimdi neler olacak. Ben de sizlerle beraber izliyorum. Şöyle göstereyim. Evet, hazır ola geçtiler. Hazırdalar. Evet, gayet iyilerdi. Evet, gayet iyilerdi. <laughs> Ne güzel seviniyorlar, görüyor musunuz? <laughs> Derin ne yapıyor ya kendi kendine? <laughs> Vuramadı. <laughs> Vuramadı. <laughs> Bazen de vuramayabiliyorsun. Her zaman vuracaksın diye. Çocuğuma yalnız nazar değdirme hızım ektedir <laughs> arkadaşlar. Evet hadi. Hadi. Ne dedim şeyde az önce? E, Derin dedim iyi yol kat etti dedim. Ben dedim beş dakika sonra Derin topa vuramadı. <laughs> İşte böyle böyle ee, iyice gelişecekler, öğrenecekler. Sonra maçları olacak inşallah. Ay şehir dışına maçları falan oluyor bunların. Ben Derin'i tek başına gönderemem. Ben de giderim. Neyse bize de şey video içeriği çıkar <laughs> diyormuşum.
Sizlerle beraber gezeriz arkadaşlar. Hadi vur kızım. Ay vuramadı. Şu pembeli kızın adı ne? Esra mı? Vuramadık. Yazık. Çok seviyorum. Ee, çünkü böyle çocukken okulda falan çok oynardık. Mahallede falan çok oynardık. Bazen evde Derinle de oynuyoruz ama evin içinde ne kadar oynayabiliyorsun? İşte yazın Derinle aşağı iniyorduk. Voleyboldan falan gelince okulun bahçesinde falan oynuyoruz. Ben seviyorum genelde voleybolu. Hadi herkes o zaman yorumlara şey yazsın. En sevdiği spor dalını yazsın. Ben de şimdi biraz ara vereyim videoya. Şimdi karşı e, takım, yani karşı takım derken diğer grup e, oynuyor. <laughs> Derin ve arkadaşlar filenin altında yap, durmuşlar, gıybet time yapıyorlar arkadaşlar. Derin değiştirelim artık, sıra bize gelsin falan diyor. Halbuki sıra onlardan geçti. Bu takım yeni geldi. Yani bu grup yeni girdi. Ama o kadar sabırsızlar ki hadi biz de girelim. Çünkü vakit bitti. E, saatleri doluyor. E, bir tur daha oynamak istiyorlar hemen hızlıca. E, tabii bu isteklerini yaparken e, arada gıybet yapıyorlar. Gıybet time yapıyorlar orada dörtlü bir çete olarak. <laughs> Evet, Derin'i görüyorsun. Derin! Derin! Hiç duymuyor beni. <laughs> Bakın kulaktan kulağa, kulaktan kulağa sürekli bir dedikodu, sürekli bir gıybet. Derin! Derin! Hiç duymuyor beni ya. Bakın bakın nasıl gıybet yapıyorlar. <laughs> Şimdi Derinler yine çıktı derken Derin topa bir vuruş vurdu arkadaşlar ve gol oldu. <laughs> Derin'i şuradan çekeyim ben size. Aferin Derin. Aferin Derin. Evet, ama top Derin'de. Evet Derin çok güzel vurdu. Evet hadi. Hadi. Vur. Evet. Sena vurdu ve gol olmadı ama olsun. Güzel oynadılar. Bu seride güzel oynuyorlar. Evet hadi Derin. Vur Derin. Vur şey var. Evet. <laughs> Ay çok heyecanlanıyorum ben ya. <laughs> Evet yetişemediler yine. Tamam. Bugünlük voleybolun sonuna geldik arkadaşlar. Bitirdik. Güzel bir ders oldu. <laughs> Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şarkı çok güzeldin, çok iyiydin bugün. Aferin, tebrik ediyorum seni. Seni de tebrik ediyorum. Aferin, harikaydınız. Şöyle bizi geç, çek, çek, çek. Oraya geç karşı.
Bir tane kapak çekiyor.
Sena çekiyor, Sena çekiyor.
Anne ya.
Yüksek bakıyorum. Derini yeneceğim.
Durdurayım mı?
Derin tam vururken. Bir daha. Aşkım derine versene ya.
Evet arkadaşlar, şimdi biz voleyboldan çıktık. Artık önce evimize gidelim. Derin üzerini hemen değiştirelim. Hemen sıcak sıcak pikasi çorbasını içsin. Tarhana çorbası içiyorsun Derincim. En sevdiği çorbalardan biri.
Hayır.
<laughs> Neyse tamam, tarhana çorbamız var. Onu içersin. Sonra hemen üzerine giyip dişçiye. Çünkü Derin'in plağında size videonun başında anlattım. Ufak bir sıkıntı var. Plağı oturmadı. Arka plağı. Ee, doktoruyla görüştük. Şimdi bizi kliniğe bekliyor. Hemen onu değiştireceğiz. Ya da değiştiremeyeceğiz. Bilmiyorum nasıl olacak. Nasıl yapacağız?
Sonraki haftaya.
Ee, ya da bir sonraki haftanın planı alacağız. Bakalım.
Ya da oraya çıkıntı düşmüş herhalde.
Evet. E, ataç, ataç gibi bir şey mi takmışlardı böyle, değil mi?
Hayır, çıkıntı da yerinde anne. Anne hayır, çıkıntı yerinde şu an.
Yerinde mi? Tamam, neyse gidelim bakalım. Ee, umarım voleybol vlogumuzu beğenmişsinizdir. Ee, ben de çok yoruldum.
Ben çok yoruldum.
Çekerken çok yoruldum. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Bye. Derin. Bye.